Merhaba, bu derste Lightroom üstünden nasıl fotoğraf kataloğu oluşturacağımızı sizlere anlatıyorum. Şu an gördüğünüz üzere Lightroom'da herhangi bir seçili fotoğrafım yok. Daha önce sizlere nasıl fotoğraf aktarılacağını anlatmıştım. Import'a tıklıyorum. Fotoğraf yükleyeceğim ekran çıktı. Buradan desktop'umu ben seçiyorum. Desktop'umda olan fotoğraflar var ve ben bunlardan belli bir katalog oluşturmak istiyorum. Şu an hepsi tıklanmış vaziyette. Bunu iptal ediyorum. İstediğim fotoğrafları seçiyorum. Bu üç fotoğraf benim için yeterli. Bunlardan bir katalog oluşturacağım. Import dediğim zaman fotoğraflarımızı Lightroom'un üstüne attı. Bu üç fotoğraflara değişiklikler yaptığımızı düşünelim. Ben şu an hızlıca bir değişiklik yapayım. Mesela buradan Autotone dedim. Bunun white balance'ını değiştirdim. Burada da ufak bir değişiklik yine. Bu JPEG dosyası olduğu için farklı white balance seçenekleri bana sunmuyor. Auto diyorum ben. Burada kendine göre Lightroom bir düzenleme yaptı. Şu an bu üç fotoğraftan bir katalog oluşturmak istiyorum. Bunun için File sekmesi altından Export as Catalog sekmesini tıklıyorum. Şu an bir katalog oluşturabilirim. Benim daha önce burada oluşturduğum kataloglar var. Bunların üstüne de kaydedebilirim ya da yeni bir katalog oluşturabilirim. Lightroom 4 adı altında bir tane katalog oluşturuyorum. Export Catalog dediğim zaman fotoğraflarımı buraya kaydedecek. Buradan siz istediğiniz yeri seçebilirsiniz. İşte masaüstü olur, belgeli olur, yani resimlerin altında olur. O tamamen size kalmış. Ben tekrar bildiğim yere geri dönüyorum. Lightroom 2 üstünden klasörün içerisine Export Catalog diyorum. Ve şu an bir tane katalog oluşturdu. Lightroom'u alta atıyorum. Masa üstündeki Lightroom 2 klasörüne tıklıyorum. Burada daha önce oluşturduğum kataloglar var. Lightroom 4 kataloğuna tıkladığım zaman gördüğünüz üzere bir tane katalog datası var burada. Burada fotoğrafları göremiyorsunuz. Lightroom üstünden tıklandığı zaman ancak bu fotoğraflara ulaşabilirsiniz. Eğer içeriği merak ediyorsanız burada desktop'u gösteriyor. Yani bu fotoğrafları desktop'tan alıp Lightroom 4 adı altında bir katalog oluşturduğunuzu size bildiriyor. Desktop'u tıklıyorum. Lightroom klasörü içerisindeki 3 tane fotoğrafı bana gösteriyor. Tekrar geri geliyorum. Bu sekmeleri kapatıyorum. Lightroom'u tekrar açtım. Bir sonraki derste kataloglarımızı nasıl Lightroom'a aktaracağımızı sizlere anlatacağım.